Allah'ın verdiği güç ile sadece manevi gereçlerden oluşan, korkuyu bir kenara atarak dev gibi birleşen, Türkiye büyüklüğünde yüreklerin, vatan millet sevgisiyle örülmüş kalplerin omuz omuza yarattıkları büyük bir destandır Çanakkale. Bir metrekareye 6000 mermi kovanının düştüğü, can pazarı değil, canların kurtuluşa adandığı mucizedir Çanakkale. Henüz 16-17'lik çocuk yaşta gençlerimizin hürriyet, vatan, Anadolu aşkıyla ülkemizin haritasını sil baştan çizdikleri gündür Çanakkale. Onlar isimsiz mezarlarına sadece bedenlerini değil, yüreklerini, umutlarını, aşklarını, geleceklerini gömdüler. Niçin? Geride kalan Türkiye için. Hürriyet, özgürlük, vatan aşkı için. Arkalarına bile bakmadan ölmeye gittiler. Kanlarını, canlarını, umutlarını onlardan sonra kalacak Anadolu insanlarına emanet ettiler. Çanakkale'de varlıklarını yitirenler, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık nedeni oldular. Vatana duydukları sevdayı ölümle nişanlanarak nihayete erdirdiler. Şimdi Mustafa Elmas Arıcı Anadolu Lisesi öğrencileri, Edebiyat öğretmenleri Bülent Alp ve Nüket Duyan yönetiminde Çanakkale Destanı konulu oratoryoyu sunacaklardır.
Şimdi bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın. Yavrularım, evlatlarım, bütün haklarım Emeklerim hepinize helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Yüreğimin kutsal şehri. Sen ki bebek kokusuna hasret, dağlarında kan çiçeklerinin yeşerdiği şehrin. Sen ki umutsuz bir tablo içinde mucizevi renklerden yapılmış eşsiz resmim. Sen ki koca bir cihana emsal olmuş cesurluk neferim. Sen ki barut kokan havanda yürek solunan topraklardın. Nice gafilin göz diktiği, aç kartalların kursağına düşledikleri yemdin. Sen Çanakkale'm, sen daha doğmamış çocuğun yeminiydin.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım, buna ne çare. Yandı yüreğimde canım, buna ne çare.
Çanakkale'de siperde bir asker. Yüzünde özlem, acı ve keder. Ölmeden mezara gömülmenin Hüzünlü yorgunluğu üzerinde. Sırtını sipere dayamış duruyor. Siperde yorgun, uykusuz, aç erler. Kıvrana dururken tarifsiz bir acı içinde 6 asırlık bir devlet ölüyor. Tarih 915. 17'si soğuk Mart'ın.
Bilirim anacığım, bilirim. Ellerin titrer şimdi. Gürül gürül yanar için. Ana, için yanmasın uzakta kaldım diye. Sizlerden ayrılarak engine daldım diye. Ana, için yanacak mektubum okunurken, ölümün eli alnıma dokunurken. Beliren bir emeli çok görme bana sakın. Sütünden, ekmeğinden ne verdinse helal et. Söyle Hacer'e, o da hakkını helal etsin. Ben ermeden murada, ecel kırarsa kolumu, artık beyhude yere beklemesin yolumu.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ala gözyaşını sil melul melul.
Ben Mehmet'im, kışlada er, köyde rençber, şehirde bir garip konuk ve cephede meçhul asker. Ben Mehmet'im, ben Edirne, ben Bursa, ben Çanakkale'yim. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim.
Yumrukların memleket kadar büyük.
Yıl 1915. 17'sindeyiz Mart'ın. Bir dünya çullanmış üstümüze. Topuyla tüfeğiyle, uçak ve zırhlılarıyla. Ne çıkar bundan? Türk olarak doğmuşuz bir kere. Türküz. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiçbir zaman değişmez bu yazı.
Dünyada her yer geçilir belki.
Lakin geçilmez Çanakkale.
Anadolu'da bir ana dökecektir gözünden yaşını. Yüzü kanlı bir oğlan gönderecektir daha geçmemiş 16 yaşını. Tarih 915, 17'si soğuk Mart'ın. Vurulmuş yanındaki kan kardeş, gözünden yaş akmak üzere askerin.
Ana, eğer ölürsem burada görmeden yüzünü, hiçbir gün kaplamasın bir damla yaş gözünü. Çünkü şehit olarak gömülmek bu vatana, şerefli bir taç olur can veren kahramana.
Duman duman olmuş her taraf. Sözler susmuş, gözler dolmuş, bulut olmuş her taraf. Analar, babalar, çocuklar ağlıyor. Yürekler yanıyor, ocaklar sönüyor Çanakkale'de. Çanakkale, sözlerimin sustuğu yer. Çanakkale, gözlerimin donduğu yer. Vatan olmuş, ulus olmuş, birlik olmuş her taraf. Sözler susmuş, gözler dolmuş, bulut olmuş her taraf.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep nedendir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor acep ne iştir.
Bulutlar sarmıştı her yanı. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan boşalırcasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi düvelin gemilerinden yükselen top, tüfek sesleri her yanı inletiyordu.
Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu. Ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu.
Ben Mehmet'im. Ben Çanakkale'yim. Ben Yahya Çavuş. Derman ver Allah'ım dizlerime. Güç ver ellerime. Kazma kürek benim neyime. Tırnaklarımı biler giderim kara düşman üstüne.
Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler. Ölümü vuslat, savaşı yol bildiler. Sevdaları büyük, hayalleri engindi. Ay yıldızlı sancağın gölgesi ocakları, evleriydi. Bir bayram sabahı sevinciyle çıktılar siperlerinden. Savaştı, düğündü, vatan için ölüm de onları sevindiren. Üzülmediler, ağlamadılar. Toprağa düştükçe alınları, siperlerine aktıkça al kanları, sadece vatan sağ olsun diye bildiler. Onlar geri dönmeyi hiç düşünmediler.
Ben Mehmet'im. Kışlada er, köyde rençber. Şehirde bir garip konuk ve cephede meçhul asker. Ben Mehmet'im, ben Edirne, ben Bursa, ben Çanakkale'yim. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim.
Bir destandır Çanakkale. Kanla, acıyla, yiğitlikle yazılmış. Yazılıp yüreklerimizin ta içine işlemiş. Ve acımız türkü olmuş.
Bu seslenişteki acıyı duymamak mümkün mü? Burada anaların, babaların umut kestiği 250 bin Mehmetçik var. Nice Mehmet Çavuşlar, nice Hüseyin Onbaşılar.
Düşman çok, hem de çok. Duruyor çivili zırh gibi yüz binlercesi. Yanık bağırlı karşı tepede, vatanın bağrında bir ağrı iniltisi. Vatanın bağrına düşman dayamış hançeri. Vatanın bağrı kanıyor bayrak kızılı. Vatanın bağrı derinden yaralı.
Al yeşil dökün anneler mezar taşıma. Gelen ağlar, giden ağlar ah bu genç yaşıma. Bu ne felaketti geldi başıma. Rahmetmiyor zalim felek kanlı yaşıma. Kul oğluyum meşarede bin rahmet olsun. Yüreğimden vurdular beni. Tabip ne yapsın? Poçin ayağımda, igal başımda kalsın. Ciğerimden vurdular beni. Doktor ne yapsın?
Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğururmuş. Emineler, Haticeler, Fatmalar. Yıl 1915, 18'indeyiz Mart'ın. Türk'üz. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Dünyada her yer geçilir belki. Lakin geçilmez Çanakkale.
18 Mart 1915 Türk milletinin kaderini çizen dönüm noktası. Ve düşman iman dolu göğsümüzü yine yıkamadı. Bu galibiyet Türk'ün büyük zafer destanı. Öyle bir destan ki o güne kadar görülmedi, yaşanmadı.
Mehmetçik, tarihimize sonsuz şeref, şansın. Çanakkale, yurdumun göğsüne bir nişansın. Selam size, tarihe sığmayan kahramanlar. Selam size, Türk analarının doğurduğu aslanlar.
Ey bu topraklarda bizim için şehit yatanlar! Selam binlerce kez, selam size! Süngüleriniz kalem, kanlarınız mürekkep artık bize. Sadece cephede kazanılmıyor savaşlar. Cehaleti sevmiyor, özgür, aydın yarınlar. Şimdi yolumuz bilim, eğitim yolu. Şimdi sıra bizde. Türk'üz, ne mutlu bize. Ata, ışığımızdır hep ilkelerin. Aydınlık yüzüyüz şimdi, güzel Türkiye'nin.